Ertan Süzgün YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir başka videoyla tekrar sizlerleyim. Biraz ara verdik gibi oldu ancak arka tarafta bazı hareketlilik olduğu için, bazı pazarlıklar yapıldığı için, bazı şeylerin daha da somutlaşmasını beklediğim için biraz böyle ara vermiş gibi olduk. Tekrar elimden geldikçe, dilim döndüğünce Beşiktaş gündemini dolu dolu konuşacağız. Sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de Hype Score tablosunda ben ne zaman video çeksem orada ilk üçteyiz. Bu yüzden de ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız. Sizlerin desteğiyle sabah, öğle, akşam, gece 7/24 çalışmaktan da çok büyük zevk alıyorum. Tek bir amacım var. Doğru bilgileri sizlere ulaştırmak. İyi ki varsınız. Hemen başlayalım. Beşiktaş gündeminde neler oluyor? Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi sağ bekle başlayalım. Bugün biraz geriye ket vuracağız. İsim isim gideceğiz. Şimdi Beşiktaş transfer dönemi boyunca sağ bekte çok fazla isim yazılıp çizildi. Kimlerdi onlar? Listemde önümde açık. Zeki. Roma bırakmadı. Beşiktaş Abraham sırasında durumunu sordu. Roma uzatacağız dedi. Meunier önerildi. Başkan yaşından dolayı sıcak bakmadı. Yaşı var dedi. Preciado önerildi. Geçen sezon bir sakatlık yaşamıştı. Başkan sakatlıktan dolayı biraz soru işaretleriyle yaklaştı. O da biraz rafa kalktı. Daha sonra Coventry forması giyen Hollandalı Evik. Onun da bonservis beklentisi yüksek. Kulübünün 12 milyon civarında. Bu transferde de çok ilerleme kaydedilmedi. Daha sonra Rensch yazıldı. Roma'nın sağ beki. Orada da çocuk devre arası gittiği için kendini gösteremedi. Ve bu sezon kendini göstermek istiyor. Ayrılmak niyeti yok. Bir diğer önerilen isim son olarak gündeme gelen Trippier. O da yaşından dolayı başkan tarafından çok sıcak bakılmadı. Son günlerde sıcaklık, hareketlilik yaşanan bir isim Vazquez arkadaşlar. 34 yaşında bir futbolcu. Şimdi başkan bir oyuncuya son kontratını vermek istemiyor. Zaten ne dedi basın toplantısında? Ben 32-33 yaşındaki bir oyuncuya bir yıllık veririm. Bonservis vermem. Gelir oynar bakarız. Şimdi Lucas Vazquez transferi için Beşiktaş oyuncu tarafıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak şartlar itibariyle iki tarafın beklentileri farklı. Beşiktaş bir sene olursa sıcak bakabileceğini ifade etti. Ancak oyuncu tarafı da bir sene çok kabul gören bir durum değil. Onlar 2+1 olabilir, 3 olabilir. Biraz daha uzun vadeli bir kontrat istiyorlar. Başkan da bu duruma çok sıcak değil. Vazquez son zamanlarda, son günlerde en temas konusunda hareketli isimdi. Bir bilgi vereceğim. Bu saydıklarım haricinde Beşiktaş yakın bir zamanda bir sağ bek için resmi teklif yaptı. İki kulüp arasında bonservis pazarlıkları devam ediyor. Sağ bek konusunda hareketlilik var. Biraz daha somutlaşsın. Belki sosyal medya hesabımda, belki bir diğer videoda isim paylaşabiliriz. Ancak şu an için sadece bonservis pazarlıklarının sürdüğünü, bu isimler dışında Beşiktaş'ın bir sağ bek konusunda da bir hareketlilik yaşadığını söylemekte fayda var arkadaşlar. Sağ bek konusu bu. Vazquez'de bakıldığında tecrübeli bir isim. Yani 5 tane Şampiyonlar Ligi'ni kupası var Vazquez'in mesela. 4 tane La Liga şampiyonluğu var Real Madrid formasıyla. Ancak orada başkan yaşlı bir, yaşlı demeyelim aslında, biraz daha yaşı ilerlemiş, tecrübeli olarak değerlendirelim bu durumu. Başkan bu yaşta bir futbolcuya ben bir sene veririm modunda ama oyuncu tarafı da bu bir seneye çok sıcak bakmadı. Ama tekrar hatırlatayım, bu isimler dışında Beşiktaş bir sağ bek transferi için bonservis pazarlığında biraz daha somut gelişmeler olursa o ismi de vereceğim arkadaşlar. Sağ bek konusundaki hareketlilikten bahsedebiliriz an itibariyle. Onu söyleyeyim. Savunma da çok yazılıp çizildi. Rus basınında da çıktı. Felix Uduokhai için Beşiktaş'a resmi teklif geldiği söyleniyor, iddia ediliyor. Arkadaşlar, Beşiktaş kulübüne Felix'le ilgili ulaşmış bir resmi teklif yok. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Olası bir çıkış durumunda Beşiktaş Zenit forması giyen, eğer Felix giderse Beşiktaş Zenit forması giyen 21 yaşındaki Renan'ı gündemine alabilir. Şu an bir öneri olarak geldi. Beşiktaş yönetimi Renan'ın istediği oyuncunun istediği rakamı biliyor. Zenit'in istediği bonservis rakamını biliyor. Ancak adaylardan bir tanesi, burada Felix'in ayrılması gerekiyor. Yani olur da ilerleyen günlerde bir teklif gelir, Felix'le yollar ayrılırsa Zenit forması giyen Renan Beşiktaş gündemine gelecek gibi duruyor. Henüz çok sıcak bir yakınlıkta yok. Ana etken oradaki Felix'in ayrılması. Şu ana kadar resmi bir teklifin gelmediğini de söyleyelim arkadaşlar. Felix konusu da bu. Sol bek konusunda savunmadan devam ediyoruz. Savunmadan başladık. Sol bek konusunda Rıdvan Yılmaz ismi gündemde. Şunu söyleyelim.
Rangers geçtiğimiz döneme nazaran bonservis beklentisinde ciddi anlamda bir indirime gitti. Yani geçen dönem Türkiye için konuşulan fiyatlar 5 milyon eurolar, 6 milyon eurolardı ama şu an %50 düştüklerini söyleyelim. Rakam olarak şey yapmayayım ama yani burada bir indirim söz konusu. Oyuncu tarafı da Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor. Başkan Rıdvan Yılmaz'ı uygun şartlarda, ben bunu 10 gün önce tweet'te attığımda Beşiktaş Başkanı bu transferi kendi bütçesi dahilinde uygun bir şartla bitirmek istiyor. Bu yüzden de görüşmeler devam ediyor. Anlaşma sağlanırsa zaten oyuncu tarafı tekrar gelme konusunda sıcak. Rıdvan da buraya sıcak bakıyor. Bonservis pazarlıkları devam ediyor. An itibariyle bitmiş bir şey yok arkadaşlar. Savunma hattını bu şekilde kapattık. Şimdi herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi sol kanat. Sol kanatla ilgili tek tek hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Şimdi Rowe'la başlayalım. Jonathan Rowe Marsilya forması giyiyor. Beşiktaş hem Marsilya'yla hem oyuncu tarafıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Beşiktaş'ın sol kanat için düşündüğü isimlerden biriydi. Şimdi Rowe'u da 15 milyon euroya aldılar. Geçtiğimiz dönemde Norwich'ten geldi. İngiliz futbolcu, yaşı çok uygun. Ancak oyuncu tarafı net bir şekilde biz Marsilya'dan ayrılırsak önceliğimiz Türkiye değil dedi. Çünkü Marsilya ön tarafına Igor'u kattı kadrosuna. Feyenoord'dan ön tarafa oyuncu aldı. Aubameyang geri döndü. Juventus'tan Timothy Weah'e kattılar kadrosuna. Yani ön tarafa 3 tane takviye yaptı. Olası bir satışta Marsilya bu transfere çok da böyle engel çıkartacak gibi durmuyor. Eğer beklediği bonservis bedelini alırsa Marsilya böyle ille de kalsın biz buna yanıyoruz ölüyoruz diye bir durum yok. Ancak oyuncu tarafı Türkiye'yi öncelik görmüyor ve bunu da ifade ettiler. Bu yüzden Rowe işi şu an için olmuyor gibi duruyor. Diğer isim Gbo. Toulouse forması giyiyor. 24 yaşında, 2,5 milyon euroya almışlardı. Bunu Beşiktaş yetkililerine bizzat sorduğumda bizim bu oyuncuyla ilgili bir ilgimiz yok. Biz de Fransa basınında çıkan haberleri gördük. Ancak büyük ihtimalle menajer önerisi olabilir. İşte biz bu durumlarla çok sık sık karşılaştık diyor yetkililer. Yurt dışı basınında bir oyuncu yazılıyor. Baskıyla hemen hop oyuncu aldırmaya çalışıyorlar. Biz bu şekilde yaklaşmıyoruz transfere diyor. Bunu da Beşiktaş yetkilileri hop doğru olmadığını söyledi. Şimdi çok merak edilen bir konu daha var. Çerni. Çerni için Beşiktaş oyuncunun durumunu sözlü olarak Beşiktaş Renan'da söylediğim gibi Wolfsburg'un istediği bonservis bedelini biliyor. Oyuncunun istediği rakamları biliyor. Ancak sağ kanat dolu olduğu için, Arroyo ve Rashica olduğu için oradan olası bir ayrılık sonrası Beşiktaş Çerni için tekrar hareketlilik başlatabilir. Şu an için resmi bir teklif yok. Çerni için resmi bir teklifin olmadığını hemen söyleyelim. 13 Ağustos Çerni için resmi bir teklif yok. Orada Rashica tarafından bir teklif bekleniyor. Eğer Rashica'ya Avrupa'dan, yurt dışından iyi bir teklif gelirse Beşiktaş bu teklifi değerlendirmek istiyor arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyelim. Rashica ayrılırsa sağ kanat için Çerni hemen gündemde hızlı bir şekilde tekrar gelebilir. Resmi bir teklifin olmadığını da söyleyelim. Bir diğer konu Bailey. Burada şimdi yöneticiler Leon Bailey için bunun da menajer tarafından önerildiğini ancak şu an ciddi bir ilerleme olmadığını ifade ediyorlar. Ve rakamlar itibariyle de şu an için çok da böyle çantada keklik bir transfer gibi durmuyor. Onu da söyleyelim. Ondan da son bir bilgiyi verdik. Şimdi en çok merak edilen iki konu var. Birincisi Sancho. Sancho için yurt dışı basınındaki gazeteci arkadaşlar bir iki gündür bir haber giriyorlar. Arkadaşlar 3 haftadır aynı şeyi söylüyorum. Sancho Avrupa'dan beklediği teklifleri alamazsa, Arabistan pazarında istediği teklifler gelmezse ancak o zaman Beşiktaş için bir gündem olabilir. Türkiye ancak o zaman seçenek olabilir. Farkındaysanız Napoli işi olmadı. Juventus işi olmadı. Dortmund'a gitmek istiyor. Görüşmeler devam ediyor. Dortmund işi de bozulacak. Başka takımlarla ilgili listeye giren, devreye giren takımlarla ilgili süreç bu şekilde yavaş yavaş ilerleyip yavaş yavaş bozulacak. Arabistan'dan da beklediği teklifleri alamayacak. O zaman Türkiye bir seçenek. An itibariyle Sancho'nun önceliği Türkiye değil. Sancho Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Şu an için Avrupa'da kalmak istiyor. Ancak 20 gündür Napoli işi bozuldu. Juventus işi bozuldu. Dortmund hala bitmiş değil. Süreç bir 10-15 gün daha böyle devam ederse, Avrupa'da istediği teklifleri alamazsa, Arabistan pazarında da istediği rakamlara ulaşamazsa o zaman Türkiye bir seçenek haline gelebilir. Sancho konusunda niye topa girmiyorsun, niye yazmıyorsun diyorsunuz haklı olarak. Ancak biraz daha beklemekten yana olduğumu her programda söyledim zaten. Burada hayal satma gibi bir durumum yok. Onu ifade edeyim. Ben başkanın gönlündeki ismin Sancho dışında bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim İtalya'dan beni yakından takip eden arkadaşlar 3 hafta önce bir ipucu vermiştim. Beşiktaş İtalya'dan bir kanat oyuncusu bakıyor demiştim. Sassuolo forması giyen Lauriente, 26 yaşında Fransız oyuncu, 10 milyon euroya aldılar Lorient'ten. Beşiktaş Lauriente konusunda sıcak.
Beşiktaş Lauriente için hem oyuncu tarafıyla hem Sassuolo'yla görüşmelerini sürdürüyor. Taraflar arasında henüz net bir durum yok. Bitmiş bir durum yok. Başkan uygun şartlarda, uygun bir bonservis bedelinde, yani uygun derken rakibin bonservis bedeli atıyorum, örnek veriyorum 40'sa bu rakamı aşağı düşürmeye çalışırsın. Şu an Beşiktaş Sassuolo'nun istediği bonservis bedelini aşağıya düşürmeye çalışıyor. Beşiktaş'ın listesinde olan önemli isimlerden birisi de Lauriente arkadaşlar. 2-3 hafta önce ben aslında bir sinyal vermiştim. İtalya'dan bir kanat oyuncusuyla görüşülüyor demiştim. Lauriente konusunda da bir gelişme olursa tekrar zaten sosyal medya hesaplarımızdan ya da bir sonraki videodan sizlere duyuracağım. Sol kanat konusunu da bu şekilde net bilgilerle kapattık. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Zamanınızı çok almak istemiyorum. Şimdi ön taraf için de Beşiktaş'ta Elan Ricardo Serie B'ye kiralandı. Paranaense'ye kiralandı. Paranaense'de kiralama karşılığında belirli bir maç sayısı var. Paranaense'nin son zamanlarda ciddi anlamda bir satış planlaması bulunuyor. Geçtiğimiz dönem Beto'yu sattılar Al Nassr'a. Yine aynı şekilde Vitor'u sattılar Barcelona'ya. Notlarda aldım. Bu sezon Mineiro'ya sattılar Coelho'yu. Fluminense'ye Agustin'i sattılar. Cruzeiro'ya Christian'ı sattılar. Biraz o pazarda satış konusunda iyi oldukları söyleniyor. Elan Ricardo da Paranaense için orada oynama maddesi bulunduğu için Serie B'ye kiralandı. Orada oynayıp belirli bir maç sayısına ulaşıp daha güçlü dönmesi isteniyor. Elan'ın gitmesi artı 2 kontenjanı 1'e düşürdü. Beşiktaş o artı 1 kontenjanını forvet hattına kullanmak istiyor şu an. Şu anki planlama Tami'nin yanına genç, potansiyeli yüksek, ileriki yıllarda satış yapabilecek, satışı gerçekleştirebilecek bir oyuncu almak. Bu konuda da Beşiktaş'ta yönetim, başkan temaslarını sürdürüyor. Yerli olarak da düşünülen bir isim var. Porto forması giyen Deniz Gül. O da 2004 doğumlu. Hammarby'den 4,5 milyon euroya almışlardı. O da Beşiktaş'ın geniş listesinde ilgilendiği, kadrosuna katmak istediği isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi sağ beki bitirdik. Savunmadan bilgiler verdik. Sol kanadı bitirdik. Ön taraf bitti. Elini söyledik. Belirli bir maç sayısı var. Orada oynayıp güçlü dönmesini istiyor başkan diye. Can Keleş de açıklandı. Kocaeli Spor bir yıl kiralık olarak formasını kadrosuna kattı. Beşiktaş maaş ödemesi yapmayacak. Kocaeli Spor tüm maaşını ödeyecek. Beşiktaş bir sene oyuncuyu Kocaeli Spor'a kiraladı. Onu söyleyelim. Diğer merak edilen konulardan hemen gideceklerle ilgili. Onana henüz Beşiktaş'ta ciddi anlamda bir resmi teklif gelmiş değil.
Beşiktaş Onana'dan çıkmak istiyor. Menajerine kulüp bul talimatı verildi. Ancak şu ana kadar öyle çok ciddi bir talip durumu yok arkadaşlar. Musrati. Musrati'ye gelen teklifler Beşiktaş'ın istediği seviyede değil. Gelen teklifler hep satın alma opsiyonu kiralama, satın alma opsiyonu düşük. Beşiktaş'ın istediği seviyede değil. Kiralama bedeli yok. Yani bu gelen bazı resmi, bazısı da sözlü teklifler Beşiktaş'ı çok tatmin etmiş değil. Biraz daha süreç gerektirecek gibi duruyor Musrati'nin elden çıkartılması. Svensson'la ilgili oyuncu tarafı Beşiktaş'ın sağ bek transferi sonrası haber bekliyor. Eğer sağ bek transferi sonrası yollar ayrılacaksa, şimdi görüşülen, ilgi duyulan bazı takımlar var. Türkiye'den de o Kocaeli Spor istiyordu ama oraya bir takviye yaptılar. Artık alternatif de azaldı Süper Lig'den Svensson için. Ülkesinden de bazı takımlar var. Görüşmeler devam ediyor. Sağ bek takviyesi sonrası ayrılık konusunda bir hareketlilik olacak orada. Ama önce sağ bekin gelmesi lazım. Emrecan Uzunhan için de iki tane Süper Lig takımı görüşüyor. Ciddi anlamda istiyorlar. O konuda da üstündeyim haberin. Bir gelişme olursa takım ismini verip doğru bilgiyi sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Bir futbolcu durumu daha var Beşiktaş'ta. Ayrılması muhtemel ama onun için bazı etkenlerin devreye girmesi lazım. Bazı halkalar birleşecek ki o futbolcu için gideceği takımdan bir alan açılacak. Biraz daha geçsin. Şu an çok yeni olduğu için net konuşmak istemiyorum. İlerleyen günlerde, ilerleyen videolarda belki bu ismi de duyururuz. Onu da söyleyelim. Elimden geldiğince Beşiktaş gündeminde sıcak, net gelişmeleri hızlı hızlı sizlere ulaştırmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, yorumlar desteğiyle Hype Score tablosunda hype puanlarını patlatırsanız çok sevinirim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.